Beşkaza Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada Beşiktaş'ı mağlup eden Lokman Hekim Fethiye Belediyespor, zaferi coşkulu bir şekilde kutladı. Maç sonunda taraftarlar, basketbolcular, teknik heyet ve yöneticilere tezahüratlarda bulundular. Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, "Güzel bir karşılaşma oldu, Beşiktaşlıyım ama her daim Fethiye'liyim" dedi.
Harikaydı. Gerçekten harikaydı. Müthiş bir karşılaşmaydı. Ben Beşiktaşlıyım biliyorsunuz ama bugün her daim Fethiye'liyiz. Çok mutluyuz.
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca ise Süper Lig'de kalacağımıza inanıyorum şeklinde konuştu.
Sizler de biliyorsunuz muhteşem bir takımımız var. Gittikçe her maç daha iyiye gidiyoruz. Çünkü uyum sağlıyor. 13 tane yeni transfer yaptık. Onların uyum sağlayabilmesi için günlere ihtiyacımız var, haftalara ihtiyacımız var. Bu takım bir ay sonra çok daha iyi yerlere gelecek ve göreceksiniz siz de Süper Lig'de kalacağız. Hele seyirciyle oynadığımız takdirde burada kaybedeceğimiz maç olacağını düşünmüyorum. Birkaç maç hariç tabii.
Lokman Hekim Fethiye Belediyespor Genel Sekreteri Yavuz Topateş, "Hedeflerimize ulaşmak adına ara vermeden çalışıyoruz" dedi.
Yeneceğiz dedik, yendik. Ligde tutunacağız dedik, tutunacağız. Fethiye bize inanmaya, güvenmeye devam etsin. Onların boynunu asla eğdirmeyeceğiz. Beşiktaş buraya bir dönüm maçı olarak bakıyordu. Çünkü ligin ilk 5 haftasında 5 mağlubiyet almışlardı. Biz Ankara'dan, İstanbul'dan baktığınızda küçük bir takımız. Bizi öyle görüyorlar. Köy takımı diyorlar bize. Kasaba takımı diyorlar. Ama alacağımız sonuçlarla biz köy takımı, kasaba takımı olmadığımızı bütün basketbol camiasına, bütün Türkiye'ye göstereceğiz. Gün geçtikçe takım, takım olgusunu kazanıyor. Hoca takımı ara vermeden çalıştırıyor. İzin günleri yok. Günde çift idmanla devam ediyorlar. Herkes tatil yaparken takım günde iki idmanla maçlara hazırlanıyor. Bir süre daha böyle devam edecek. Ta ki bir takım olana kadar Fethiye bizi takip etmeye devam etsin.
Kulüp Başkanı İzzet Durak, "Lütfen herkes bize inansın ve sahip çıksın. Böyle olursa daha iyi sonuçlar alacağız" ifadelerini kullandı.
Şu an sesim kısılmış durumda. Çok mutluyuz tabii ki. Gerçekten çok çok mutluyuz. TBL amaçlı, TBL için kurulmuş bir takımdık. Ve ne olursa olsun bir anda lige katılmanın handikaplarını yaşadık açıkçası. Ama ben şunu söylemiştim. Bu takım maç kazanacak demiştim. Ve daha çok kazanacak demiştim. Ve göreceğiz. İnanın daha çok maçlar kazanacağız. Bu takım Fethiye'ye çok daha güzel mutluluklar yaşatacak. Lütfen herkes bize inansın. Bu takıma inansın. Fethiye bu takıma sahip çıksın hocam. Yani bu takım gerçekten Süper Lig'de Fethiye'nin takımı var. Görüyorsunuz taraftarı.
Çıkıldığı sürece, destek verildiği sürece çok daha güzel günler göreceğiz. Çok daha güzel maçlar alacağız inşallah.
Son periyot 48 isimli taraftar grubu üyeleri, bu takımın düşeceğini düşünenler mahcup olacaklar dediler.
Bu takımın düşmesini isteyenler mahcup olacaklar. Bu takım Fethiye'nin takımıdır. Bu takımın üstüne kimse oyun oynamasın. Bu takım ve futbol takımı bizim gönlümüzün takımıdır. Her iki takımı da Süper Lig'e çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Baş antrenör Alkım Ayda, her haftanın senaryosu farklı. Sahaya karakterimizi koyduğumuz zaman kazanamayacağımız maç yok diye konuştu.
İkinci yarıdan özellikle ikinci yarının 2-3. dakikasından sonra gerçekten çok büyük bir karakter koydu oyuncular. Ben en başta oyuncularımı tebrik ediyorum. Hem taraftarımıza hem oyuncularımıza kutlu olsun bu galibiyet. Her haftanın senaryosu farklı. Rakiplerimiz çok zor. Beşiktaş'ın galibiyeti olmaması kötü bir takım olduğunu göstermiyor. Çok yetenekli oyunculara sahipler. 40 dakika maçı bırakmıyorlar. Uzun süre öndelerdi ama dediğim gibi yani oyuncularımızın koyduğu karakter bizim için çok önemli. Maçtan sonra da onu söyledim zaten. Her maç bu karakteri koyduğumuz ve sonuna kadar bırakmadığımız sürece herkesi yenebiliriz. Maç maç bakmaya devam edeceğiz. Gücümüzün yettiği kadar değil, gücümüzden daha fazlasını yapmaya çabalayacağız. Ne kazandığımızda ne kaybettiğimizde maça takılmayacağız. Önümüze bakacağız. Daha çok çalışmaya devam edeceğiz. Anadolu Efes Avrupa'nın en önemli takımlarından biri. Bizim için bir mutluluk onları burada ağırlamak. Sahada oynanmadan maç kazanılmıyor. Biz her maç çıkacağız. Elimizden gelenin çok fazlasını yapmaya çalışacağız. O yüzden bizim için rakip önemli değil. Tabii ki keşke seyirci de olsaydı. Anadolu Efes gibi bir devi burada ağırlamak bizim için de onur.
Lacivert! Beyaz! Lacivert! Beyaz! Şampiyon! Fethiye! Şampiyon!